Birinci soru, verilen limitimin değeri kaçtır diyor bana. X yerine 3 koyduğumda payda 0 gelir, payda da 0 gelir. Bu bir 0 bölü 0 belirsizliğidir. 0 bölü 0 belirsizliğinden kurtulmak için payı ve paydayı çarpanlarına ayıracağım. Üst tarafı çarpanlarına ayırdığımda x artı 2 çarpı x eksi 3 gelir. Böl dedim. Alt tarafı çarpanlarına ayırıyorum. Buradan da x artı 4 çarpı x eksi 3 gelir. Şimdi x yerine 3 koyduğumda şu x eksi 3 ifadeleri payı ve paydayı 0 yapan değerler. Zaten iki tarafta da bunlar var. Bunlar sadeleşecek. Bunlar sadeleştiğinde artık geriye kalan ifade 0 bölü 0 belirsizliğinden arındırılmış biçimde olduğu için direkt ne yapıyorum? Geliyorum 3'ü burada yerine yazıyorum. Payda yerine yazdım. 3 artı 2'den 5 geldi. Payda da yerine yazdım. 3 artı 4'ten 7 geldi. 5 bölü 7 cevabım A şıkkı.